Selamlar ahali. Bugün sizlere Sorcerer'ı anlatıyoruz. Daha yaratıcı, daha eğlenceli, kendi istediğiniz oyunları oynamanız için önce iki bin yirmi dört D and D kurallarındaki alt sınıfları anlatmaya devam ediyoruz. Ondan sonra siz isterseniz kuralları yıkın ve oyununuzu istediğiniz gibi oynayın. Şimdi bugün Sorcerer var.
Evet.
Videonun en başında söyleyeyim. Hiç Sorcerer oynamadım. Ama en sevdiğim alt yani sınıf Sorcerer.
Neden?
Çünkü iki bin yirmi dört Sorcerer aşırı güçlü. Geçen edisyonlarda en sevdiğim, e, class Warlock'tu.
Hı hı.
Yine çok seviyorum ama şu an Sorcerer bende birinci sıraya aldı.
Oo.
Şimdi biraz inceleyelim. Bakalım neden bu kadar iyi.
Bakalım. Evet, şimdi Sorcerer'ın temel özellikleriyle başlayalım. Sorcerer'ın birinci yeteneği karizma. Çok karizmatiksiniz. Her tarafınızdan karizma akıyor. Cool'luk, böyle havalısınız. Böyle bir görüntünüz var. Ve birinci yeteneğiniz karizma, yani karizmanızı yüksek tutmanız gerek.
Evet, yani büyüleri onunla yapacağız. Karizmamızla yapacağız. Bir de işin şeyi var.
Evet.
Hani oyun içerisinde birilerini ikna etmek falan gibi konular genelde karizma zarları oluyor. Persuasion ikna zarı, Deception yalan zarı.
Hı hı.
Hatta performans zarı bile karizmadan alıyor. O yüzden bence yeni başlayanlar için de çok güzel bir sınıf açıkçası. Paladin de güzel yeni başlayanlar için. O da karizmadan alıyor keza.
Hı hı.
Warlock da güzel, o da karizmadan alıyor. Yani Baldur's Gate falan oyunu oynuyorsanız bile, bu videoyu izliyorsanız birileriyle konuştuğunuzda Sorcerer'ın, e, gücünü orada iknasından daha ilk baştan görmeye başlayacaksınız yani.
Hı hı. Aynen öyle. Şimdi gelelim can zarına. Can zarı Wizard'da olduğu gibi D altı, yani en düşük zarlardan bir tanesi.
Biraz kötü, üzücü yani.
Evet. O yüzden e, zaten armor da giymiyorsunuz. Sıralamaya atladım biraz ama armor da giymediğiniz için ve can zarınız da düşük olduğu için gerilerden savaşmanız gerekiyor. Ön safhaları tank class'lara daha çok bırakmanız gerekiyor. Fighter gibi, belki Monk gibi, Barbar gibi.
Hmm.
Saving Throw'da proficient olduğunuz iki tane özellik var. Karizma ve Constitution. Karizma çünkü yani zaten zar, e, büyülerinizi karizma ile yapıyorsunuz. Aynı zamanda counter spell gibi büyülerde de büyünün konsantrasyonunu vesaire bozmamak için Constitution Saving Throw atmanız gerekiyor.
Evet. Şu an en iyi büyü yapabilen aslında Sorcerer olmuş oldu.
Evet.
Hem dediğim gibi Counter Spell'le direnmek için Constitution Saving Throw atıyorsunuz. Profsunuz.
Hı hı.
E, bunu alması için Warlock ve Wizard'lar multiclass'tan sonra geliyorlar falan. Çünkü yeni kurallar gereği eskiden de öyleydi de multiclass aldığında hani Constitution Save vermiyor. Ya da ne yapıyorsun?
Feats'lerle.
Feat alarak aynen Resilient Constitution alıyorlar.
Aynen.
Sizin bunların hiçbirine ihtiyacınız yok. Direkt otomatik olarak Constitution Save'lerde, e, proficient'sınız. Dolayısıyla zarınız daha yüksek gelebilir. Avantaj konusunda da Warcaster gene alırsınız büyük ihtimalle. Hani büyülerinizde avantaj şey, e, tutmak için.
Evet.
Konsantrasyon büyüsü attın. Tutmak için avantajın olacak. Constitution'da zaten profsun.
Hı hı.
Düşmeyecek yani bayağı.
Yani büyük ihtimalle aynen büyünüzü e, bozulmadan yapmaya de- devam edebileceksiniz. Şimdi geldik skill proficiency'lerimize, yani yeteneklerimize. Neleri seçebilirsiniz? Arcana, Deception, Insight, Intimidation, Persuasion ve Religion Özelliklerinden, yeteneklerinden iki tanesini seçebiliyorsunuz başlangıçta. Bunlar da proficient olduğunuzda proficiency bonusunuzu ekliyorsunuz attığınız zara. Herhangi bir yetenek check'i yaptığınız zaman işte dediğimiz gibi yalan söylüyorsunuz.
Hı hı.
Deception check'te yüksek atmanız gerekiyor ki karşınızdaki kişi size inansın.
Evet. İlk baştan seçebiliyor olmak zaten iyi bir şey yani.
Kullanabileceğiniz silahlarda simple weapon'lar, yani basit silahları kullanabiliyorsunuz. Zaten büyü, büyücüsünüz, caster'sınız, yani büyü e, kullanmaktan silah kullanmaya pek vaktiniz olmayacak ama tut ki yanınıza bir yaratık geldi ve hemen vurmanız gerekiyor. Slotunuz kalmadı. O zaman e, devreye simple weapon'larınız girebilir.
Evet.
Armor eğitiminiz olmadığını az önce zaten bahsetmiştik. Hiçbir armor taşımıyorsunuz.
Zırh giyemiyoruz yani maalesef.
Aynen. Ve starting equipment, başlangıç ekipman olarak iki tane seçeneğiniz var. Ya elli altın alıp kendi alışverişinizi ihtiyacınıza göre siz yapıyorsunuz ya da kitabın bize verdiği bir tane spear, iki tane dagger yani hançer, bir tane arcana focus, çünkü büyülerinizi castleyebilmek için bir arcana focus'una ihtiyacınız var. Bu bir kristal olabilir ya da seçeceğiniz başka bir işte wand, böyle Harry Potter çubukları gibi şeyler olabilir, asalar olabilir.
Hı hı. Asalar falan.
Ve Dungeoneer's Pack veriyor. Bunun içinde işte sırt çantanızda yemeğiniz, içeceğiniz vesaire olabilir. Ve yirmi sekiz altınınız oluyor başlangıçta.
Geriye kalıyor demek ki. Ya onu hesaplıyorlar aslında.
Aynen.
Hani geri kalanı size altın olarak veriyorlar. Hani önerdikleri şeyin dışarısında.
Hı hı.
Şimdi burada Spear biraz enteresan. Hani çok Dex'in olacak. Aslında Dex'i armor için her türlü alacaksın. Çünkü armor hesabı on artı Dexterity'den başlıyor. Sizin şu anki armorunuz eğer ki Dexterity'niz artı iki ise on iki falan olacak. Artı üç ise on üç falan olacak. Hani Dagger'ı da Dex'le vuruyorsun.
Hı hı.
Dolayısıyla e, oradaki artı üçü Dagger'ına da ekliyor olacaksın. Artı beşte falan dagger vurabiliyor olacaksın. Hani çok ihtiyacın olmaması gerekiyor Sorcerer olarak aslında buna.
Evet.
Ama hani yapabiliyorsunuz. Böyle de bu durum var. Ama yapmayın. Çünkü D altı canınız var, on üç armorunuz var.
Evet.
Pek hoş değil yani.
Şimdi başlangıç olarak Sorcerer seçerseniz bu şekilde başlıyorsunuz. Peki eğer multiclass olarak Sorcerer'ı ben oynayacağım derseniz yine bu özelliklerin hepsini alabiliyorsunuz. Can zarınız D altıya düşüyor. Her level Sorcerer'da level aldıkça D altı can atıp artı Constitution save modifier'ınızı koyup ekliyorsunuz. Kaybettiğiniz bir şey olmuyor Sorcerer başlamadığınız için. Aynı şekilde devam edebiliyorsunuz.
Ya burada şey, e, gene multiple ability dependent'a bir tık yakınımsı.
Dependent.
Ama hepsi öyle. Sizde sadece avantajınız Constitution'ınız zaten hani yüksek olacak. Dexterity'yi çok yüksek tutmak zorunda değilsiniz aslında. Ama initiative veriyor, armor veriyor vesaire. Yani sizin tercihiniz, bir de spellcasting konusu var.
Evet.
Şimdi geldik Sorcerer Spellcasting'e. Arkadaşlar, siz büyülerinizi karizmanızla yapıyorsunuz. Karizma böyle havalılık, güzelliğin yanı başında bir de bize D and D'de verdiği bir presence, yani o ortamdaki sizin baskınlığınız veya o ortamdaki bazı şeyleri
Kontrol edebilmeniz aslında.
kontrol edebilmek gibi. Magic Weave D and D dünyasında böyle her yerde her zaman olan böyle bir akışkan bir enerji gibi hayal ediliyor. Ve siz de bu doğuştan enerjiye sahip olduğunuz için bir yere girdiğinizde o enerji üzerindeki dominasyonunuz, o enerjiyi kontrol edebilme gücünüzden bahsediyor.
Aynen.
Aslında e, karizma skoru bir tık yanlış e, anlaşılabiliyor. Böyle havalı olmak, yakışıklı olmak, güzel olmak gibi olabiliyor. Ama çok korkunç birisi de çok karizmatik olabilir. Çok aşırı yalancı birisi de karizmatik olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla hani sorcerer'ınızı yaparken illa çok yakışıklı, çok güzel olmasına da gerek yok.
Tabii.
Domine birisi de sorcerer olabilir yani.
Yani çok çirkin ya da böyle korkunç, ürkütücü bir şey de oynayabilirsin. Sorcerer oynayabilirsin ki e, Critical Role'da e, Marisha'nın oynadığı karakter, yani ismini unuttum.
Hı hı. Laudna. Laudna.
O çok böyle korkutucu duruyordu. Bir cadıydı zaten ve Sorcerer'dı.
Hı hı.
Yani illaki karizmatik, çok güzel olmanız şart değil. Ama Intimidation gibi korkutmalarda da ve Deception gibi yalan söylemede karizma e, eklediğimiz için, proficient olduğumuz için karizmayı yüksek tutacaksınız ve spelllerinizi de karizmadan castlediğiniz için.
Evet, şimdi e, spellcasting'de biz ilk başladığımızda bize diyor ki e, dört tane cantrip biliyorsun diyor. Örnekler light, ışık yani, prestidigitation böyle temizlik falan işleri için yapılan bir cantrip. Shocking Grasp ve Sorcerer's Burst diye cantripleri vermiş. Şimdi Sorcerer's Burst bizim yeni bir cantripimiz. Bunu yaptığınız zaman bir atak yapıyorsunuz. İsterseniz melee, yani yakınınızdaki birisine, isterseniz ranged bir atak yapabiliyorsunuz. Bunu özellikle söylemek istiyorum yeni olduğu için. Eğer ki bunu başarırsanız D sekiz hasar vuruyorsunuz ve istediğiniz tipte hasar vurabiliyorsunuz. İsterseniz asit, isterseniz cold yani soğuk, isterseniz fire yani ateş, lightning, poison, psychic thunder. İstediğiniz hasarı vurabiliyorsunuz.
Wow.
Yani siz daha
<laughs> Cantrip'le bunu yapıyorsunuz.
seviye birden D sekiz tık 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 hasar vurmaya başladınız arkadaşlar.
<laughs>
Bu da yetmedi. Eğer ki attığınız D sekizde sekiz gelirse bir tane daha D sekiz atabiliyorsunuz.
Hmm.
Ve bunu hasarınıza ekliyorsunuz. Yani Sorcerer Burst böyle bir anda <laughs> patlatabiliyorsunuz gibi bir şey oluyor.
Hmm, çok iyi.
Ama bunu yaptığınızda mesela bir tane daha D sekiz geldi. O zaman ne olacak? üç tane D sekiz geldi falan. O zaman ne olacak?
Oh.
Cevabı şu. Maximum number of these D eights you can add to spell's damage is equal to your spellcasting ability modifier. Yani bizim spellcasting ability'miz karizma, karizma modifier'ımız şu anda artı üç olacak eğer ki stat rollamıyorsanız, genelde point buy yapıyorsanız.
Hmm. Karizma. İşte.
üç tane D sekiz atabiliyor olacaksınız.
İnşallah oyunlarınızda
Bol D sekizler.
crit atarsınız. Çünkü attack roll.
<gasps>
E ne olacak? D sekizde crit de sekiz geldi. Yani potansiyel şeyi çok seviyorum.
Tekrar sekiz.
Böyle filmlerde Sorcerer birden en böyle kritik anda böyle tut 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 patlatır falan.
Aynen.
Ana karakter Sorcerer oluyor genelde.
Aynen öyle.
Ve fantezi olarak da bence e, D and D'ye yakışıyor. E, ana karakter kompleksi olmayan Sorcerer'lar da olabiliyor. Böyle arka planda karanlık işte. Batman'in bir tane animasyonunda vardı. Çok güçlü bir Sorcerer kız vardı küçük.
Hmm.
E, böyle Ace miydi neydi ismi galiba. Aş- aşırı güçlüydü ama böyle arka planda takılıyordu. Veya Marvel falan izliyorsanız e, Scarlet Witch aslında bir Sorcerer.
Ve sonradan açılıyor mesela.
Sonradan aç.
Normalde yan karakter olarak filme giriyor. Ultron e, çağı sanırım filmiydi.
Hı hı.
Orada hani ürkek bir sorcerer, işte büyüleri, büyü gücünü yeni keşfediyordu ve en son Multiverse of Madness'taydı sanırım filmin isimlerini karıştırıyor olabilirim.
Evet. Çok film var, var artık.
Çok fazla film var ve hepsi birbirine benziyor. Orada da tabii ki de ya Scarlet Witch'in güçlerini görebiliyoruz. Yani paralel evrenler yaratıyor.
Evet, evet.
<laughs> Çok e, spoiler oldu ama olsun.
Yani evet, kaç, kaç sene oldu çıkalı yani.
Umarım izlemişsinizdir. Olsun.
Yani evet, Scarlet Witch gibi arka planda başlayıp böyle minik şeylerle, ki düşük seviyeler bu demek aslında.
Aynen.
İnsanları tam ikna edeceksin, karizman çok yüksek değil, proficiency falan filan. Cantrip'ler böyleydi. Dört tane cantrip biliyorsunuz yani özetle.
Hı hı.
Sorcerer seviyesiniz dört seviyeniz <laughs> dört olduğu zaman arkadaşlar bir tane daha cantrip öğreniyorsunuz.
Hı hı.
Sorcerer seviyeniz on olduğunda ekstra bir tane daha cantrip öğreniyorsunuz. Böyle bir durum var.
Buna ek olarak her Sorcerer'da seviye aldığınızda cantriplerden bir tanesini değiştirebiliyorsunuz. Yani atıyorum artık işinize yaramayan bir cantrip varsa, atıyorum bir cleric var ve light'ı o zaten yakabiliyorsa o zaman light'ı ben geçtim, başka bir tane cantrip seçtim, onunla devam edebilirsiniz yolunuza.
Hı. Evet, seviye aldıkça değişiyor Sorcerer'da spell'ler.
Evet.
Spell slot olarak da yine tablo var. Bu artık buna alıştık arkadaşlar. Ee, bizim de çok düşünmemize gerek yok. O yüzden D and D design edenlere teşekkür ediyoruz. Diyoruz ki abi spell slot per level, işte birinci seviye Sorcerer'da iki yazıyor. Yani iki tane slotum var benim. Bunların derecesi de birinci güçten. Yani slot gücü bir. İ-, İkinci seviyede üç tane slotum var. Üçüncü seviyeye geldiğimizde mesela tabloda baktığınızda diyor ki birinci güçte slotun dört tane. Buna ek olarak ikinci güçte slotların da açılıyor artık senin. Herkeste olduğu gibi. Ve ikinci güçte slotunda iki tane diyor. Yani tablodan bakıyorsunuz arkadaşlar. Kaç tane slotunuz olduğuna, kaç tane gücünüz olduğuna.
Hı hı.
Zaten harcadıkça eğer ki D and D Beyond falan gibi bir yer kullanıyorsanız veya işte karakter sheet'inizde onları işaretlemeyi unutmuyorsanız, e, slot kes dedikçe onları siliyorsunuz.
Aynen. Bir tanesi gidiyor.
Olay böyle.
Evet. Şimdi spell slotlarımız bu arada long rest'te bir yenileniyor. Short rest'te harcadığımız slotları geri alamıyoruz. En azından başlangıç seviyelerinde.
Hı hı.
Şimdi geldik hazırlayabildiğimiz büyülere. Bunları da yine tabloda görebiliyoruz. Birinci seviyede iki tane zaten büyü biliyoruz ve ikisi de hazır. Sonraki seviyede dört tane biliyoruz ve dördü de hazır. Yani bildiğiniz tüm büyüler hazır olmuş oluyor sizin için ve seviye aldıkça bunlardan bir tanesini değiştirebiliyorsunuz.
Hı hı. Burada güzel olan olay şu. Şimdi üçüncü seviyeye geldiğimizde alt sınıf seçeceğiz ya. Artık bütün alt sınıflar neredeyse bize ekstra büyüler veriyor.
Hı hı.
Ve bu büyüler bizim hazırladığımız büyülere sayılmıyor. Yani bizim hazırladığımız büyüler her zaman dengimizdeki diğer spellcaster'lardan fazla olma potansiyeline sahip olacak.
Hı hı. Aynen öyle. Aynı zamanda geçmişinizden gelen ya da ırkınızdan dolayı kazanabileceğiniz bazı büyüler de var. Onlar bunlara ekstra. Bunlar Core Sorcerer spell listesinden seçebileceğiniz, hazır edebileceğiniz büyüler sadece. Dev'in bize önerdiği büyülere gelecek olursak Burning Hands ve Detect Magic büyülerinizi seçebilirsiniz ama işinize yaramazsa başkalarını seçebilirsiniz.
Yani tabii Mage Armor'u deneyebilirsiniz.
Çünkü armorumuz yok.
Armor'unuz hiç yok. Mage Armor on üç artı Dex veriyor. Biraz bir on beş armor'unuz falan olsun. İlk seviyelerde Sorcerer ve Wizard, Warlock'ların falan hayatta kalması zor. Warlock'lar biraz daha kolay da. Sorcerer, Wizard'ın zor yani.
Evet.
Şimdi Spellcasting Focus olarak hep biz Sorcerer'da hiçbir şey kullanmıyor hale ediyoruz. Çünkü çok e, böyle güzel özellikleri var, metamagic'leri falan var.
Hı hı.
Kullanmayabiliyorsunuz aslında ama e, eğer ki bir component istiyorsa, yani bir materyal istiyorsa siz bu materyali sağlamanız gerekiyor. Ha, diyor ki size, sizin zaten içinizdeki enerji gücünüz var. İsterseniz Arcane Focus'ta da castleyebilirsiniz diyor. Hani materyalin yanında e, altın değeri yazmıyorsa. Mesela diyorsa ki elli altın değerinde kuş tüyü istiyor falan diyorsa o zaman ne yapıyoruz abi? Mecburen elli altın değerindeki kuş tüyünü alıyoruz. O şekilde kesiyoruz büyülerimizi. Ee, ama onun dışında bir altın değeri yoksa Arcane Focus, bir de Innate Sorcery. Innate Sorcery sizin düşük seviyelerden itibaren hep başkalarının önünde olduğunuzu gösteren bir özellik. Bonus action olarak barbarlar böyle rage'e giriyor ya. <laughs> Siz de böyle bir anda böyle e, anime filmlerindeki gibi sinirlenebiliyorsunuz. İsterseniz korkunçsanız korkunç karanlıklar sarabilir etrafınızı. Mesela böyle dominate auranız varsa, böyle öyle bir sorcerer oynuyorsanız o odadaki baskınlığınız artabilir falan. Peki ne kazanıyorsunuz? Birincisi sizin spell save D C'niz bir artıyor. Normalde nasıl hesaplıyorduk? sekiz artı proficiency artı karizma modifier'dı. Şimdi buna bir tane daha ekliyorsunuz.
Artı bir.
E şimdi ne olmuş oldu? Sanki magic item almış gibi oluyorsun. Beleş.
Aynen öyle.
Ve bunu short şey long rest'te iki kere yapabiliyorsun. Bir dakika sürüyor. Birisi artı bir D C'sini arttırmak için magic item avına çıkıyor.
<laughs> Feat falan almanız gerekebilir. Hani karizmayı arttıran feat'lerden dördüncü seviye ya da sekizinci seviye geldiğinizde almanız gerekebilirken siz birinci seviyeden artı bir almış oluyorsunuz.
Evet. Yani sanki bir anda bir dakikalığına kar- karizmanız artmış gibi oluyor.
Artmış gibi oluyor. Bitti mi? Bitmedi. Eğer ki büyüleriniz bir D C istemiyor, sadece sizin atak rolünüzü yapmanızı gerektiriyorsa bunda da avantajınız var. Yani iki tane D yirmi atacaksınız ve modifierlarınızı ekleyerek Yüksek olan zara eklediğinizde yani tutma ihtimalini arttıracak.
Büyük ihtimal vuracaksınız yani. Avantajlı saldırı zarı.
Ve aynen öyle.
Şimdi ben e, Paladin videosunda avantajın artık çok kolay kazanılabildiğini söylemiştim. Mesela Sorcerer için e, Lucky Feat almanıza gerek kalmıyor.
Evet.
Tabii ki alabilirsiniz ama e, Human almanıza gerek kalmıyor. Heroic Inspiration'dan avantaj almanıza gerek kalmıyor. Bu size otomatik olarak veriyor bunu.
Hı hı.
Ben gene çok iyi olduğunu düşünmüyorum ama hani built in direkt kendi içerisinde var. Hani orta seviyedeki bir ekstra bir şey ama D C arttırma bence daha iyi. Buradaki avantajın bize verdiği güzellik şu. Sorcerer's Burst Cantrip'i de avantaj. Üstüne bir de metamagic'leri anlattım bir önceki videoda. Orada zarı tekrar ata attırabilen metamagic'ler var daha güçlü castleyebildiğiniz büyüleriniz için. E ne olacak? Hem avantajlı vuracaksın hem metamagic'le zarı bir daha atacaksın.
Aynen.
sekiz gelme ihtimali artacak. Böyle kaotik bir keyif.
İkinci seviyeden itibaren artık Sorcerer pointleriniz var. Sorcerer puanlarınızla bir sürü şeyler yapabiliyorsunuz. Başlangıçta iki tane Sorcerer pointiniz oluyor. Bunun da yine takibini tabloda görebilirsiniz. Sorcerer pointleriniz level aldıkça artıyor. Ve yirminci seviyede yirmi tane Sorcerer pointiniz olmuş oluyor.
Seviyemiz kadar Sorcerer puanımız var.
Aynen öyle. Sorcerer pointlerinizi kullanarak yapabileceğiniz iki tane özellik var. Bir tanesi sizin spell slotlarınızı harcayarak Sorcerer Point elde edebilirsiniz ve bunu yaparken ne action ne bonus action hiçbir şey harcamanıza gerek yok.
Hmm.
Font of Magic özelliğini kullanıyorum dediğiniz an bunu yapabiliyorsunuz. Eğer ki harcamadığınız spell slotlarınız varsa bunlarla e, Sorcerer Point alabiliyorsunuz. Peki bunu neye göre belirleyeceğiz derseniz bir tablo vermiş aşağıda.
Sorcerer bu konuda kolay olması güzel. Hep tabloya bakıyorsun. Hani ezberlenecek bir şeye ihtiyacın yok yani.
Aynen. Aynen öyle. Şimdi birinci seviye spell slotunuzu harcarsanız iki tane Sorcerer Point elde edebiliyorsunuz.
Mis gibi.
Aynen. İşte ikinci seviyedeyken üç tane Sorcery Point elde edebiliyorsunuz. İkinci seviye güçte bir slotunuzu harcarsanız. Peki tam tersi olabilir mi? Evet, olabilir. Diyelim ki slotlarınız bitti ve savaştasınız ve Sorcery Point'leriniz var. Bunlardan tam tersi. İki tane Sorcery Point harcayarak birinci güçte bir tane slot elde edebiliyoruz. Ama bunu yapmak için bonus aksiyonumuzu kullanmamız gerekiyor. Çünkü Sorcery Points enerjisini çevirmeniz gerekiyor slotlara.
Hmm.
Bu bonus aksiyon isteyen bir özellik. Tabloda görebileceğiniz şekilde maksimum beşinci güçte spell slotlar elde edebilirsiniz. Daha yüksek spell slotları Sorcery pointlerinizi çevirterek elde edemiyorsunuz.
Evet, burada biraz oyunun şeylerine geliyoruz. Hani oyun mekanikleri gereği altıncı seviyede iki tane büyü castleme diye söylemek istiyor sana aslında.
Hı hı. Hı hı.
Ama burada bir e, istersek dördüncü seviyeden beş tane büyü atabilirim yani.
Evet.
Bam güm yani.
Şimdi çevirdiğiniz, bu elde ettiğiniz özellikleri long rest'te kaybediyorsunuz. Hani long rest'te zaten her şey sıfırlanıyor.
Hı hı.
Harcadığınız sorcery point'ler de geri geliyor. İki tane vardı. Tekrardan yenileniyor. Bunları ben çevirmiştim bir gün önceden. Bunlar yine var mı? Hayır, yok.
Yani long rest atarsan yok. Short rest'le devam edersen, biriktirebilirsen.
Tabii.
Yani şey yapabilirsin mesela. Short rest'e geçtin, slot yeniledin. Devam. Yani çok iyi. Gayet e, Şey sağlıyor, flexibility, yani böyle istediğiniz yaratıcılığınızda seçtiğiniz şeyleri kullanabiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Şimdi Font of Magic'teki Sorcerer puanları sadece abi ben gideyim biraz slot alayım, abi ben gideyim slotum bitti, Sorcerer puanı alayım falan hani şeklinin dışında bir de size Metamagic veriyor. Metamagic şöyle bir şey. Sizin büyüleri herkesten farklı özellikler ekleyerek yapmanızı, castlemenizi sağlıyor.
Bir önceki videomuzda Metamagic'lerin neler olduğundan ve ne türde Metamagic opsiyonların olduğunu detaylı bir şekilde anlatmıştık.
Evet.
O videoya bakabilirsiniz.
Şimdi burada çok kısa bir özet geçecek olursak iki tane Metamagic opsiyonu seçiyorsunuz arkadaşlar ve siz seviye aldıkça seçtiğiniz Metamagic'lerin opsiyon sayısı artıyor.
Hı hı.
Siz bunların her birini yaptığınız büyülere ekleyebiliyorsunuz. Bazı Metamagic'ler bir tane spell puanı harcıyor, sorcerer puanı harcıyor. Bazı Metamagic'ler iki tane sorcerer puanı harcıyor vesaire bu şekilde. Sizin seviyeniz arttıkça mesela diyor ki sorcerer seviyeniz on olduğunda iki tane daha Metamagic opsiyonu seçebiliyorsun diyor. Yani siz onuncu seviye sorcerer'sanız dört tane Metamagic opsiyonunuz var.
Hı hı. Dört tane.
on yedinci seviye sorcerer'sanız iki tane daha öğreniyorsunuz.
Altı tane.
altı tane Metamagic opsiyonunuz var. Dediğim gibi Metamagic'lerin ne olduğunu bir önceki videoda anlattık. Çok uzun sürdü. Şimdi buraya bahsedersek bu video bitmez.
Hı hı.
Oraya gidip izlemenizi tavsiye ederim. Orada spell spell örnek verdiğimi neredeyse söyleyebilirim bazıları için. Mutlaka bu videodan sonra onu izleyin yani.
Aynen. Açıklamalarda bulabilirsiniz linkini. Burada bir yerlerde de çıkabilir. <laughs> Şimdi geldik üçüncü seviyeye, Sorcerer subclass'larına.
Daha üçüncü seviyedeyiz.
Evet. Sorcerer subclass olarak Aberrant Sorcery, Clockwork Sorcery, Draconic Sorcery ve Wild Magic Sorcery seçebilirsiniz. Bu da bizim bir sonraki videomuzun konusu olduğu için şimdilik bunu atlıyoruz. Gelecek videoda bunun detaylarını, her alt sınıfta size level level ne özellikler getirdiğini anlatacağız. Şimdi
Evet ve onları kendi tecrübemize göre diyeceğiz ki ya işte Aberrant Mind şöyle güçlü, böyle güçlü değil. O yüzden A veriyoruz, B veriyoruz, S veriyoruz gibi. E, tier list yapacağız.
Hı hı.
Hepsinde olduğu gibi.
Aynen öyle. Şimdi o yüzden ilerliyoruz dördüncü seviyeye. Dördüncü seviyede bize Ability Score Improvement veriyor.
Evet, ya da bir feat seçebiliyorsunuz. Burada hani Metamagic Adept feat'ini seçip daha fazla Sorcerer puanını Metamagic'lerinizi harcamak için böyle bir şey deneyebilirsiniz. E, karizmanızı arttırabilirsiniz.
Hı hı.
Karizmanızı işte on sekizlere falan getirebilirsiniz. Veya aktör feat'i gibi bir şey alıp karizmanızı arttırmanızın yanı sıra Deception zarlarında avantaj edebilirsiniz.
Hı hı.
Oynadığınız alt sınıfa göre burada bir karar vereceksiniz. Yani mesela Aberrant Mind Sorcerer oynuyorsanız böyle aktör işe yarar çünkü Disguise Self castleyip başkası gibi davranabilirsin.
Hı hı.
Atıyorum Draconic oynuyorsan daha böyle Warcaster gibi falan bir şey olabilir. Dediğimiz gibi feat'leri zaten inceleyeceğiz. Hiçbirini beğenmediyseniz o zaman abi en güzeli yapıştır karizmayı.
<laughs>
Devam et yani. Bir karizma, bir constitution al, ikisini de on altı yap, on sekiz yap bir tanesini falan. Devam et yani.
Aynen öyle. Şimdi geldik beşinci seviyeye. Demiştik ya Sorcerer Point'leriniz Long Rest'te bir yenileniyor diye. Zaten iki tane vardı ama beşinci seviyede beş tane Sorcerer Point'iniz var. Artık bunları Short Rest'te yenileyebiliyorsunuz. Ama Hepsini değil maalesef. Sorcerer seviyenizin yarısı kadar ve eğer buçuklu bir sayı gelirse de aşağıya yuvarlıyoruz. Yani beşinci seviyede iki tane harcanmış Sorcery point'inizi geri çağırabiliyorsunuz kısa bir dinlenmeyle.
Short rest'te beleş slot gibi. Ya Wizard'da şey vardı ya, Arcane Recovery.
Evet.
Hani size levelin yarısı kadar slot çağırıyordu falan gibi bir şey vardı.
Evet.
E, burada da şimdi Sorcerer'da size diyor ki Sorcerer puanını sen slot yapıyorsun ya zaten aslında, hani slotun kalmadıysa.
Hı hı. Evet.
Abi sen onları geri al bakalım. Eksik kalma. Hani fazlan zaten var ama eksik bile kalma diyor sana aslında. Sorcerer puanlarını geri veriyor. E ne oluyor? Senin hem Sorcerer puanın oluyor, başkasında olmayan bir özellik. Hem de po- e, slotunu geri getirmiş oluyorsun falan gibi bir şey oluyor.
Aslında şöyle, zaten beşinci seviyede genellikle ikinci atak açılıyor diğer klaslarda. Hani onlar nasıl bir turda iki defa vurabiliyorsa sen de artık beşinci seviyede büyülerini yapmaya devam edebilirsin. Yani point, e, slotların azalıyor çünkü artık combat'tasın, işte her şeyi harcamaya başlıyorsun.
Hmm.
Ama kısa bir dinlenmeyle daha fazla slotun olmuş oluyor.
Evet.
Yani onun feat'i gibi bir şey, dengesi gibi.
Bunu ama bir kere yapabiliyor olmak bir tık şey. Hani mesela long rest'te bir kere dinlenmede yapabiliyorsun.
Evet.
O birazcık şey olabilir. Hani kısıtlayıcı olabilir.
Kısıtlayıcı mı?
İkinci defa short rest aldığımızda tekrar sorcerer puanı kazanamıyoruz yani maalesef.
Maalesef. Ama zaten beşinci seviyede dört tane birinci seviyeden, üç tane ikinci seviyeden ve iki tane üçüncü seviyeden slotumuz var. Yani zaten çok fazla slotumuz var.
Hı hı.
Daha da slotumuz olmuş oluyor bu sayede.
Yedinci seviyeye geldiğimizde eğer ki hiç Innate Sorcery'miz yoksa onu alabiliyoruz. Buradaki Sorcerer Incarnate diye bir özelliğimiz var arkadaşlar. Bize diyor ki iki tane Sorcerer puanın varsa ama Innate Sorcery özelliğini kullandın, bitirdinse, hani birinci seviyede veriyordu, D C'miz artıyordu, atak rollarımıza avantaj oluyordu falan. Abi ben bunu kullandım. Aa dur, Sorcerer puanım kaldı. İki taneyi harcayıp devam. Bir daha kullanıp tekrar o bonus action'ınızla yani tekrardan siz hop güçleniyorsunuz.
Hı hı.
Gene D C'niz artıyor.
Aynen.
Gene atak rollarınız avantajlı oluyor.
Sadece bonus aksiyonunuzu harcamanız yeterli oluyor bunları tekrar kazanabilmek için. Ve iki sorcery point.
Bu Evet ama buna ek olarak kırıklık bitmiyor burada.
<chuckles>
Diyor ki Innate Sorcery feature'ınız aktifken, şu anki kullanma şeklinizde değil, normalde de. Hani normalde Innate Sorcery iki kere kullanabiliyordunuz, okey.
Hmm.
Onda da dahil bu şekilde aktifken, Innate Sorcery'niz aktifken iki tane Metamagic opsiyonunu tek bir spell'de verebiliyorsunuz diyor. Şimdi Metamagic opsiyonları çok burada anlatmak istemesem de işte hem Empowered Spell, hem güçlü büyülerinizi, hem size avantaj veren büyülerinizi ya da karşınızdaki kişiye de, dezavantajlı saving throw attıran e, Metamagic opsiyonlarını ikisini aynı anda kullanabilmek, kendi zarınızdaki hasarı aynı anda attıran Metamagic opsiyonuyla birleştirebilmek gibi e, veya Subtle Spell'le dezavantaj verebiliyorsunuz karşınıza. Hem Subtle Spell hem de karşınızdakine dezavantaj, yani ikisini aynı anda kullanabilmek burada seçtiğiniz şeyleri çok iyi hissettiriyor.
Oh. <chuckles>
Onu söyleyebilirim yani. N P C'lerden biliyorum.
Oyuncu karakter olsam herhalde çıldırırdım. Çok daha güzel hissederdi yani.
<laughs> Aynen öyle. Yani Sorcerer oynayacaksanız metamagic'lerin ne olduğunu çok iyi bilmeniz gerekiyor ve büyülerin de e, metamagic'le neler yapabileceğini önceden çalışmanız gerekiyor. Çünkü oyun anında bir tık oyunu hızlandırabilmek için önceden e, planladığınız, işte ben bu büyüyü yapıyorum ve bu metamagic'le yapıyorum ve böyle yapıyorum deyip hızlıca çok güçlü hasar verebilirsiniz. Çok güçlü koruma sağlayabilirsiniz. Artık yapmak istediğiniz şeye göre değişir ama önceden gerçekten ders çalışır gibi biraz çalışmanız gerekiyor Sorcerer oynayacaksanız.
Wizard kadar değil aslında. Wizard çok daha fazla ders çalışması gerekiyor. Çünkü kitabına yazıyor, yazıyor, yazıyor. Böyle arayıp bulup e, araştırıp onları da kestleyebiliyor ya bir yandan.
Hı hı. Ama şey hani Wizard da tabii ki yapacak bunu ama büyüleri biliyor. Hani metamagic'le nasıl, neler yapılabilir falan da oyun öncesinde ders çalışmaları gerekiyor.
Tabii tabii. Yani metamagic'leri her türlü çalışmak gerekiyor aynen.
Onu bahsetmek istedim. Evet.
on dokuzuncu seviyeye kadar zıplıyoruz. Çünkü Sorcerer'da yediden on dokuza kadar sadece alt sınıflar özellik veriyor. Ee, Sorcerer'ın kendi sınıfı özellik vermiyor. on dokuzda da Epic Boon geliyor. Epic Boon feat'lerine artık çok az kaldı.
Evet.
Önümüzde Warlock'la Rogue falan kaldı galiba son iki video.
<laughs> Aynen.
Wizard'la Sorcerer'ı önceden çektik çünkü istendiği için. Hem Instagram yorumları hem YouTube yorumları hem de Patreon'daki arkadaşlarımız istedikleri için Wizard'ı öne aldık birazcık. Epic Boon feat'lerinden seçebiliyorsunuz. Ya yok ben Epic Boon istemiyorum diyorsan normal feat de seçebiliyorsun. Ama büyük ihtimalle Epic Boon isteyeceksin arkadaşım. Çünkü göreceksin ki harika olacak Epic Boon'lar. Yani ben bazılarına şaşırdım.
Hmm.
Bu gücü verebiliyorsan ki on dokuzuncu seviye.
Ama on dokuzuncu seviye yani. Olması gerekir.
Bakacağız.
Bakacağız. Evet, şimdi geldik son seviye, yirminci seviyeye. Arcane Apotheosis. Apotheosis. Yani arcane olarak yükseliş, güçlenme, yükselme olarak Türkçeleştirebiliriz bunu.
Goku. Hmm, Goku anime vardı ya, şöyle etrafında şimşekler şeyler çıkıyordu, enerji şeyleri falan.
Goku mu?
He.
Ay, bilmiyorum onu.
İzleriz beraber birkaç bölüm.
Okay. Şimdi burada ne oluyor? Eğer ki siz size birinci seviyede verilen Innate Sorcery özelliğini aktif ettiyseniz yirminci seviyede artık seçtiğiniz bir Meta Magic'i Sorcerer Point harcamadan yapabiliyorsunuz. Bedava Metamagic'le sürekli hangisini seçtiyseniz artık hangi, altı tane sanırım burada Metamagic opsiyonunuz var.
Evet.
İstediğiniz bir tanesiyle bir büyüyü yapabiliyorsunuz. Diğer turn'ünüzde başka bir Metamagic'le diğer büyüyü yapabiliyorsunuz. Yani hayal edin.
Burada şey ama önemli. One Metamagic Option demiş. Yani yedide gelen e, iki tane Metamagic Option'ı aynı anda kullanabiliyorduk ya.
Hı hı.
Onu yapacaksak eğer e, Sorcerer puan harcayacağız gene.
Hı hı.
Eğer yapmayacaksak bir tane Metamagic artık bizim için hani elimin kiri falan modunda.
Tek bir hı hı. Aynen ama hani seçtiğiniz tek bir Metamagic'e bağlı kalmak zorunda değilsiniz.
Oh.
Hani hep Empowered Metamagic değil.
Bir tanesinde Empowered'ı, diğerinde işte Quick, Quickened'tı sanırım.
Evet evet Quicken.
Hani hepsini dönüştürebiliyorsunuz. altı taneden bir tanesini seçmeniz gerekiyor. Ama hep onu değil. Her soruda onu değil.
Hı.
O önemli bir kritik nokta.
İşte mesela Quickened'ı e, castledin ya, hani hızlı bonus action'la castledin büyüyü.
Evet.
Şimdi sen slotunu harcamış oldun. Normal büyünü castlemiş oldun. Şimdi yeni oyun kuralları gereği Sorcerer'da şey diyor zaten, bunu Metamagic'i anlatırken de anlatmaya çalıştım. Eğer ki siz slot harcamadan bir büyü aktif edebiliyorsanız tekrardan bir büyü castleyebiliyorsunuz. Siz Utilize Action, Magic Action'la veya işte e, elinizdeki bir staff ile büyü castliyorsanız, mesela diyelim ki bu seviyeye geldiğinizde Staff of Power buldunuz. Onun kendisinden Fireball atıyorsunuz. İşte Staff of Magi buldunuz, ondan Fireball atıyorsunuz. Slot harcamadığın için Quicken Spell'le ikinci Fireball'u atabiliyorsun.
Hı hı.
Quicken Spell'le ikinci Synaptic Static'i atabiliyorsun. İnanılmaz mükemmel, güçlü bir durum. Ve tabii ki bu arada bunu yapmak için yirmiye kadar beklemene gerek yok.
Evet.
Quicken Spell sadece iki puan, yani iki sorcery puan cost'unda, istersen seviye birden itibaren, ikiden itibaren, üçten itibaren yapabilirsin.
Meta sorcery points. Hı hı. Aynen öyle. Evet, Metamagic'in detaylarına ulaşmak için aşağıdaki linke ve beğendiyseniz beğen butonuna, hala abone olmadıysanız da abone butonuna tıklamayı unutmayın. Biz bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sorcerer oynayacaksanız işiniz çok ama e, bu videolarımızı izleyerek kolaylaştırabilirsiniz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.